Dinozor Dina. Dina koca ağaçlı ormanın en güzel dinozorlarından biriymiş. Onu gören orman hayvanları güzelliğine bayılırmış. Dina cildinin güzel olması için yemeklerine dikkat edermiş. En sağlıklı yiyecekleri seçmeye çalışırmış. Annesi bir gün orkide toplamış. Dina orkideleri afiyetle yemiş. Anneciğim, daha önce hiç bu kadar lezzetli bir yemek yememiştim. Çok sevdim. Orkide toplamaya gittiğin zaman ben de seninle gelebilir miyim? Demiş. Annesi Dinga, tabii yavrucuğum, yarın birlikte gidelim diye cevap vermiş. Dina çok sevinmiş ve sepetini hazırlamış. Ana kız sepetlerini alıp sabah erkenden yola çıkmışlar. Dina çok mutlu ve heyecanlıymış. Annesi ona yol boyunca birbirinden güzel öyküler anlatmış. Kocaman ağaçların arasından geçerek orkidelerin yetiştiği yere varmışlar. Orkidelerin hepsi birbirinden güzelmiş. Dina orkideleri görünce ağzı sulanmış. Hemen birkaç tane toplayıp afiyetle yemiş. Anneciğim, ağaçtan toplayınca tadı çok daha güzel demiş. Hemen orkideleri toplamaya başlamış. Mor, pembe, sarı, turuncu ve beyaz renkleriyle her biri göz kamaştırıyormuş. Kısa sürede bolca orkide toplamış, sepeti yarıya kadar dolmuş. Dinga anne, yavrucuğum artık yeterince topladık. Bundan fazla toplarsak israf olur. Yani boşa gider. Hadi evimize dönelim demiş. Fakat Dina eve dönmek istemiyormuş. Ama anne, bunlar çok az. Ne olur biraz daha toplayalım demiş. Annesi, başka zaman yine gelir toplarız demiş. Dina yüzünü buruşturmuş, canı çok sıkılmış. Tam döneceklermiş ki Dunga teyzeyle karşılaşmışlar. Dunga teyze de böğürtlen toplamış. Evine dönüyormuş. Dunga ve Dinga uzun süredir görüşmedikleri için konuşmaya başlamışlar. Dina bu arada hemen orkidelerin yanına gitmiş. Hızlıca sepetini doldurmaya devam etmiş. O da yetmemiş, annesinin yerde duran sepetini de taşana kadar doldurmuş. Bir süre sonra Dunga teyze el sallayarak yoluna devam etmiş. Dinga olup bitenlerin farkına varmış ama yavrusuna Dinga'nın yanında bir şey demek istememiş. Dunga teyze uzaklaşınca Dinga, yavrucuğum madem bu kadar çok topladın, o zaman geri dönünce bu orkideleri arkadaşlarına ikram edelim. Hepsini yiyemeyiz, göreceksin, çürüyecek demiş. Akşam olmadan birlikte eve dönmüşler.
Eve döndüklerinde Dinocan Baba onları çok mutlu bir haberle karşılamış. Ablamın ikizleri olmuş. Onları ziyarete gidelim demiş. Hediyelerini de alıp birlikte Dina'nın halasını ziyarete gitmişler. Orkidelerden birazını da götürmüşler. İkizler çok sevimliymiş. Dina onları okşayıp sevmiş. Halasını ve eniştesini tebrik etmiş. Dönecekleri zaman Dunga anne, yardıma ihtiyaçları var. Ben birkaç gün burada kalayım demiş. Bunun üzerine babası ve Dina geri dönmüşler. Ertesi gün Dinocan Baba Dina'ya orkidelerin çok fazla olduğunu, komşuları da ikram etmesini söyleyip işe gitmiş. Dina orkideleri kahvaltıda ve öğle yemeğinde yemiş. Arkadaşlarına ikram etmeyi unutmuş. Akşam babası orkideleri evde görünce üzülmüş. Çünkü orkideler artık taze olmadığı için Dina arkadaşlarına ikram edemezmiş. Birlikte yiyip bitirmeye çalışmışlar. Ama bu mümkün değilmiş. Orkideler yavaş yavaş çürümeye başlamış. Dina çürüyen kısımları ayıklayıp kalanlara yemeye çalışmış. Fakat yine de orkideler bitmemiş. En sonunda kalan orkidelerin hepsi çürümüş, gerçekten annesinin söylediği gibi çoğu boşa gitmiş. Dinga anne eve dönünce, "Ah yavrucuğum, ben sana anlatmaya çalıştım ama sen yine de toplamak istedin. Bak orkideciklere yazık oldu. Dallarında dursalardı onları başka hayvanlar da yerdi. Ya da biz gidip taze taze toplardık" demiş. Dina annesini dinlemediği için üzülmüş ama bir daha yiyecekleri çürütmek istemiyormuş. O gün böğürtlen toplamaya gittiklerinde sadece yiyeceği kadar toplamış, artık ne yapması gerektiğini çok iyi biliyormuş.